Allah'ım, senin razı olman, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de hoşnut olması için dağlara, taşlara, eşyalara, hayvanlara, insanlara, bitkilere, cinnilere, mahlukata, bana hak borcu olan, olmayan yarattığın ve izin verdiğin tüm kullarına, bütün kul haklarımı senin rızan için ebediyen helal ediyorum. Allah'ım, annem, babam, eşim, eşimin anne babası, evlatlarım, kardeşlerim, akrabalarımdan, komşularımdan ve ümmet-i Muhammed'den razıyım. Sen de onlardan razı ol. Geçmişte ve gelecekte, dünya ve ahirette onlar üzerindeki bütün haklarımı helal ettim. Benden ve atalarımdan hak alacağı olan kullarınla da helalleşmeyi bizlere nasip et. Ben onlara merhamet ettim. Sen de ümmeti Muhammed'e ve